Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Yiğitcan ve bugün sizlerle beraber Boom Beach oynayacağız ve bugün yanımda kimse yok. Hemen savaşalım. Havai fişekler yine patlıyor. Evet. Bu ne? Saldır buraya. İnşallah eğlenirsiniz. Eğlenirsiniz. Eğlenmek. Buraya bırakalım şu hava topu, sıkıntı bizim için. Hop. Oo. O can ne? O can ne? Şunu alın. Al, yoksa bize çok sıkıntı çıkartacak. Hepsi şuraya. Allah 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 Allah. Oo, bom. Bombalayın. Aldım. Havai fişek ver. Şuraya gönder. Havai fişek dedim ya. Tamam, aldık. Kolay, basit, temiz. Bayağı uzun sürer ya onun alması. Bakalım. Aynen ya. Evet, ben o zaman hiç haritaya bakmamıştım. Böyle. Sular ne kadar da gerçekçi. <laughs> Bu arada alıyorlar. Ben merak ediyordum. Buralar. Zaten bir şey geldi, neyse. Ve aldık. Yuhu. Kerese dav ne yazıyor? Davlam. Hadi havai fişek. Ho ho. Bakalım nereye saldırabiliriz? Ya onlar çok zor ya. Başka bir rakip bulsana bana. Bunlar zor. Gözcü yapalım. Aha. Saldır. Hiç acıma. Buna savunması yok lan. Yok, varmış. Olsun, ondan bir şey olmaz. Hop, şuraya hemen şunu önüne bırak. Tamam, bitti. Oyun bizde bence. Buraya atacağım direkt. Alsınlar. Alın hadi. Uğraştırmayın beni. Hadi bakın. Yap şuraya hemen. Sonra şurayı bombala. Oo.
Aldık ya. Ya of, ben bunu beklemeyi sevmiyorum ya. Aa, bu sefer başka bir yer. Su akıyor. Buraya bakalım böyle ada. Ada işte. Hiçbir şey yok. Şurada iskele var. Hadi ya biraz çabuk alın ya. Of. Bu ne ya? Hem canım sıkılıyor bunu beklerken. Sizin de sıkılıyordur. Ama ne yapayım ya? Şu an videoyu kes diyorsunuz ama ben kesme bilmiyorum. En büyük sıkıntı işte. Bu arada video introlu olacak. Intro. Bunu söyleyeyim. Intro. Everybody fucking jump. Hadi ya hadi. İşte bu be. Allah'ıma şükürler olsun. Buralara niye şey koymuş ben onu anlamadım. Mayın koymuş oralara ama hiçbir şey yaramıyor. Ve buraya daldık. Hemen adam eğitelim. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim, bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bunu unutmuşum. <laughs> Evet, adam eğittim. Şimdi Deadpool, ben bunu yenemiyordum. Denedim denedim yenemedim. Denedim denedim yenemedim. Bakalım şimdi ne olacak. Bunu alabilecek miyiz? Bunu alabiliriz. Bence. Allah ya hadi. Ya her şey de uzun sürüyor ya. Ama bu da şimdi kalacak ama olsun at. Yine kaldı bak. Çıldıracağım ya. Ya bunlar beni delirtmek istiyor ya. Çabuk hadi çabuk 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 çabuk. Öleceksin öleceksin öleceksin. Al çabuk şunu yoksa ölecek. Ölüyordun lan. Ölüyordun lan. Ben bunu buraya çağırsam acaba ateş eder mi? Hadi buraya çekiyoruz. Bakalım. Ne olacak? Ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldik. Ve geldik derken geldim. Az kaldı ve patladı. İşte bu. Öh, yarım saattir buradayım ya. Neyse videomuzun da sonuna gelelim. Zaten beş dakika otuz saniye ne olmuş. Aldı ya, bunu alalım dur. Ne alalım? Ya ne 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 ne. Elmas tabii ki ya, sorulur mu? Aa yağmur yağıyor. İlk defa görüyorum. Kalmıyor bunları.
Azıcık oduna bak. Lan hala fulleniyor. Dur ben şuradaki parayı da almaya çalışıyorum da. Bir yandan. Ver. Hiçbir şey de kaldıramaz. Tamam mı? Lan gitme lan. Paramı ver lan. La paramı ver. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. on like sonra üçüncü bölüm gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.